Reis oyun var mı ona göre duracağım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah'ım ya. Pazarlık yapıyoruz artık ya. Benim yalnız tipim bir kaymış. Ben 3 günlük zorlu dün yayın açamadım. Arkadaşlar çok kötüydüm. Allah gerçekten söylüyorum. Bahsi geçen sağlık problemini yaşayan herkese tez zamanda şifa versin. Aa oldu lan. Dur. Ben hayatımda bu kadar acı çektiğimi, bu kadar zorlandığımı bilmiyorum. Yani bütün gündelik sonra girdim yorumları okudum insanlar neler yaşıyor diye. Yorumları bir okudum YouTube'da falan, dedim ki her gün bu sorunu yaşayan varsa geçmiş olsun. Ya kabızlık, hemoroid artık basur ne diyorsanız hepsi birbirine bağlantılı şeyler işte. O yüzden tuvaletinizi yaparken zorlamayın. Sadece protein ağırlıklı beslenmeyin. Bol bol bağırsak çalıştıran lifli, sebze ağırlıklı, değişik meyvelerle, özel çaylarla hayatınızı sürdürmeye çalışın. Eğer kabız olduğunuzda aşırı zorlarsanız bu illet daha da büyüyor ve sonra ameliyatlık oluyorsunuz. Çok kötü. Sürekli biri jiletle orayı kesiyormuş gibi hissediyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Vücut yapmak istiyor ama orası müsaade etmiyor. İçinizde patlıyor. Unutmak istiyorsunuz, unutamıyorsunuz. Birikiyor, taşlaşıyor, taş. Tuğla sıçıyorsunuz. Çok kötü ya. O yüzden bağırsaklarınızı koruyun. Probiyotik beslenin. Bir şeyler yapın yani. Geçmiş olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi kilodan oluyor. He he aman. O yüzden benim 42 kilo basuru olan arkadaşım var. Kilodan ol, ters kilodan oluyor. Ne alakası var oğlum kiloyla? Yediklerinle ilgili bir şey bu. Irsi de olabilir belki biraz. Siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz bakayım? Dur bakayım. İyi misiniz? Hoş geldiniz. Amına koyayım. <clears throat> Abi bugün ben durun abi dur. Şimdi şu var mı? Abone chat. Abone chat. Random atıyor herkes gene. Şu var mı, bu var mı, şu var mı, bu var mı? At abi yeter ya. Al abone moda. Ben anlatacağım oğlum hepsini, sakin. Daha 8 dakika oldu yayına gireli. Sağlıkta ayıp olmaz. Abicim git dediler doktora, gidemedim amına koyayım. Çünkü doktor ya da acildeki kimse takipçim çıkacak. Arkadaşı diyecek Elraenn'in götünü parmakladım diyecek. Sağlık bu, tamam ben de biliyorum ama insan bir yerde duruyor işte. Bir yerde zorlanıyorsun yani. Abi hoş geldin, severek takip ediyorum. Dün işte Propant'ı izliyordum. Ne oldu abi? Basurum. Dön abi, yat abi şöyle. Cenin pozisyonunda.
Olmaz yani. Olmuyor. Cem Yılmaz'ın muhabbeti aklıma geliyor ama işte doğru. Evet, sağlıkta, hastalıkta ayıp olmaz ama oluyor. <laughs> Ben ne bileyim şimdi Jenny Post'a döndüğüm zaman açıp da canlı yayın açmadığını, arkadaşlar Elraenn'le birlikte yayın yapıyoruz. Amına. Yapar yapar oğlum, manyak bizim millet. O yüzden kendim çözdüm. Komik. <laughs> Kendim çözdüm. Ne yaptım size hemen formülü söyleyeyim. Ketojenik diyeti biraz köşeye atıp kuru kayısı aldım. Kuru kayısıdan 4-5 tane yiyip <clears throat> üzerine sıcak su içtim. Ondan sonra YouTube'da okudum. Sıcak su doldurup içine oturun dediler. <laughs> Onu da yaptım. Tuğkan bu kadar her şeyini anlatmak zorunda değilsin bebeğim. Bu kadar her şeyi anlatmak zorunda değilsin ama anlatacağım. <laughs> Ondan sonracığıma birkaç tane ilaç vardı. O ilaçtan <laughs> içtim. Sonra içtiğim ilacın önceden de ben bir iki sene önce falan bir daha ketojenik gibi bir şey yapıyordum. Yine yaşamıştım böyle bir şeyi. O zamandan kalma bir ilaç vardı. O ilaçtan bulup içtim. Onun da son kullanma tarihi 1,5 sene geçmiş. 7 tane içtikten sonra fark ettim. Ama olsun, işe yaradı yani. Hani bir şey olmadı bana. Öyle. Zeytinyağı içtim. 2 tane de mandalina yedim. Bol bol su içtim. Oldu gibi. Yani düzeldim gibi inşallah bakalım. Kayısı diyor. Kayısı. Ben kuru kayısı. Ben kayısı diyorum. Kuru fasulye abi. Olur. Ay mide Ümraniye çöplüğü olmuş. Yok ya. Zeytinyağı sürmedim arkadaşlar. Hayır. Fulya bana birkaç yöntem öğretti. Anlattı. <laughs> Ulan Fulya mesajını okusam var ya millet burada yerlere yatar ha. Ama yapmayacağım. Fulya da yaşamış öyle bir şey. Çözümlerini anlattı. Dedim ben bunların hiçbirini yapamam. <laughs> Hiçbirini yok yok. Normal yemem gereken şeyleri söyledi. Onları yedim.